Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python eğitim serimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Yeni bir konu e, bugün işleyeceğiz arkadaşlar. E, konu nesne tabanlı programlama veya diğer e, tabiriyle nesne yönelimli programlama yapısı arkadaşlar. Şimdiye kadar anlattıklarımla güzel bir temel oluşturduğumuzu düşünüyorum. Sizlerin de böyle gözünüzün korktuğu kadar olmadığına, o şekilde düşündüğünüze inanıyorum. Kendi çapınızda böyle öğrettiklerimle ufak tefek örnekler, uygulamalar yapmaya çalışın arkadaşlar. Eksiklikler tabii ki olacak. Onları da zamanla hep birlikte gidereceğiz. Dediğim gibi konumuz bugün nesne tabanlı programlama arkadaşlar. Object Oriented Programming olarak geçiyor e, literatürde. E, bu konuya daha önce böyle ufak da olsa bir değinme işlemi gerçekleştirmiştik arkadaşlar hatırlarsanız. Bu e, sınıf ve nesne nedir e, isimli ufak bir video çektim veya yanlış hatırlamıyorsam bir şekilde değinmiştik o noktaya da. E, bugün çok böyle örnek üzerinden veya uygulama üzerinden işlem yapmayacağız. Teorik olarak biraz e, sözlü olarak konuşmak istiyorum bu konu hakkında. E, şimdi dediğim gibi o videoda nesne veya sınıf nedir bunları sizlere böyle küçük bir bilgiyle anlatmaya çalışmıştım ama artık böyle işin biraz daha derinine inmek gerekiyor bazı noktalarda. Şimdi e, nedir bu yapı arkadaşlar? Nesne tabanlı programlamanın mantığı nedir? Nasıl çalışır? Şimdi şöyle düşünelim. Ee, insanları mesela düşünebilirsiniz. Şimdi burada insanlar dediğim yapı arkadaşlar aslında bir sınıfı temsil eder. Yani en geniş küme kapsamında düşünebilirsiniz. İnsan motifini düşünün. Bu insan motifi tüm özellikleriyle birlikte bir sınıftır. Yani oluşturduğu yapının adına sınıf diyoruz. Şimdi her insanın bir genel özelliği vardır değil mi? Mesela herkesin iki tane kulağı, işte bir tane burnu, iki tane ayağı gibi. E, tabii spesifik e, engel durumlarını e, dışarı bırakıyoruz bu durumda. Bunlar yapının genel bir sınıf yapısıdır arkadaşlar. Yani insan yapısı kendisine özgü bazı fiziksel ve değişmeyen kavramlarla bir sınıfı temsil ediyor. Şimdi bir de insandan insana değişen e, özellikler vardır. Mesela işte uzun saçlı olması, kumral olması, işte sinirli olması veya bu kişinin ismi gibi. Bunlar da kişiye ait özelliklerdir arkadaşlar. Dediğim gibi bu verdiğim örnek içerisindeki insan aslında bir sınıfı temsil eder ve her insanın kendisine ait özellikleri de mevcuttur ve bu özellikler aslında bizim nesne dediğimiz bir yapı arkadaşlar.
Şimdi eğer biz bu şekilde bir sınıflandırma yapmazsak, yani böyle bir örnek üzerinden gidiyorum. Böyle bir sınıflandırma yapmazsak biz yazılım dilinde bir insanı tanımlarken ve o insanın özelliklerini kullanırken biz her bir yapı içerisinde tekrar tekrar insanı tanımlamamız gerekiyor. İşte bu noktada insanı bir defa tanımlayıp ve buna da insan sınıfı ismini verdiğimizde ilerleyen süreçlerde o insan sınıfından biz farklı şekilde faydalanabiliyoruz. Yani yapıyı bir defa oluşturduk, onun ismine insan sınıfı dedik ve o insan sınıfının içerisine belirli, belirttiğimiz özellikleri biz daha sonra e, kod bloklarının içerisinde onu bilgisayarın anlayabileceği bir dile çevirebilmek için gideceğiz. Böyle bir insan sınıfı var, o insan sınıfını al gel. Yapı tamamen bu. Eğer böyle bir sınıflandırma işlemi gerçekleştirmeseydik biz bu sefer her o insanı kullandığımızda ve özelliklerini aradığımızda tekrar tekrar o insanı oluşturup o insana özellikler vermek zorunda kalacaktık arkadaşlar. İşte tamamen yapı bundan ibaret, yazılım dilinde sınıf yapısı arkadaşlar. Şimdi mesela başka bir örnek daha verebiliriz. Mesela e, herkes oynar mı bilmiyorum ama mesela savaş oyunları, bilgisayardaki savaş oyunları. Bunun içerisinde askerler var veya oyuncular var. Yani bir karakter var arkadaşlar. Bunlar askerlerin kendilerine ait özellikleri mevcut ve bunlar bir asker sınıfıdır aslında yazılım dilinde. Yani o askerin özellikleri bir asker sınıfının içerisinde toplanmıştır. Örneğin ben bir oyun içerisinde işte X'e, A'ya, Z'ye ya da kontrol tuşuna bastığımda askerin eğilmesini istiyorsam bunu her askerde yapmak zorundayım. Yani her askerin aslında o tuşa bastığım zaman o reaksiyonu vermesini istiyorum. İşte bu noktada eğil komutu verdiğim yapı benim oluşturduğum asker sınıfının özelliğinin içerisinden gelen bir yapı. Ve ben her bir tanımlama yaptığımda bunları teker teker tanımlamak yerine o asker sınıfına gidip asker sınıfı üzerinden bilgileri alıyorum ve diyorum ki askerin karakterize yapısı budur. Bu şekilde işlem yapabilirsiniz. Şimdi eğer dediğim gibi sınıf yapısı olmasaydı biz bu asker sınıfı yerine her bir askeri tekrar tekrar yeniden oluşturmak zorunda kalacaktık ki bu yazılım dili için müthiş bir şekilde fazladan bir satır bazlı çalışma anlamına gelir arkadaşlar. Örneğin Python dilinde, yani e, örneğe gelirsek şöyle yapalım. Örneğin Python dilinde string yapısı bir e, sınıftır arkadaşlar. Yani bir sınıfa aittir aslında. Onunla ilgili Python dili yazılırken, yani bizim kullandığımız bu Python dili yazılırken otomatik olarak böyle bir e, veri tipini Bir sınıfa aitlemişler ve ben her defasında bir string ifade oluşturduğum zaman o string sınıfının özelliklerinden yararlanarak işlem yapıyorum. Örneğin e, index metodunu düşünün. Şimdi yapımız neydi? Bizim o videoda da anlattığım gibi sınıflar içerisinde o sınıfların kopyası gibi düşünün. O sınıfların kopyası gibi nesneler biz yaratırız ve o nesnelere de o sınıfın özellikleri, metot yapısını kullanarak biz istediğimiz her bir işlemi o sınıfın sayesinde yapıyor oluruz arkadaşlar. Örneğin x eşittir merhaba diye ben bunu yazdırıyorum. Sonra bir de bunun tipine bakalım. Bakın type diyorum arkadaşlar. Type x. Bunu yazdırmasını istiyorum. Çalıştıralım. Bakın sonuç arkadaşlar merhaba döndü. Type error değil bu arada. Yine arkadaş hiç bakmıyoruz da ya. Neyse. Şurayı da silelim. Type x, yani tipine bakıyorum şu anda. Bu bir string yapı. Yani biz bunu veri tiplerinde gö- görmüştük. Bunun bir string yapı olduğunu. Ama çalıştırdığınız zaman bakın class string diyor. Yani bu string yapı aslında bir sınıf arkadaşlar. Ve ben bu sınıfın özelliklerini kullanarak ileride tanımladığım herhangi bir farklı nesne tipinde bu string sınıfının özelliklerini kullanıyor olacağım arkadaşlar. Örneğin ben bu bir string yapı olduğunu gördük. Yani bir string sınıfında olduğunu gördük arkadaşlar. Sonra diyorum ki x nokta mesela index metodu. Bu index metodu bu sınıfa özgü bir yapı arkadaşlar. Yani bunun için oluşturulmuş bir yapı. Geliyorum diyorum ki bana M harfinin indeksini yazdır. Bakalım sonuç nasıl dönecek arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Ee, ne oldu? Bir saniye. Şunu kaydedelim. Tekrar yazalım. Print x nokta index şöyle M ifadesini yerleştirelim, çalıştıralım. Bakın sıfır değerini gönderdi. Bu nedir aslında? Index metodu, yani index metodunun görevi bu sınıfın içerisinde gidip M harfinin kaçıncı indekste olduğunu bulup getirmek arkadaşlar. Eğer böyle bir sınıflandırma yapısı olmasaydı ve bu sınıfa özgü hazır bir metot oluşturulmasaydı ben bu işlemi bu şekilde, bu kadar rahat bir şekilde maalesef yapamazdım arkadaşlar. Dediğim gibi bu nesnenin adı X de olabilir, Y de olabilir. Yani anlaşılır olarak da yazsam bu Y'nin aslında string sınıfında olması benim için en önemli olan nokta arkadaşlar. Bakın tekrar indeksi çalıştırırsak örneğin A harfini istediğimde yine bana sıfır sonucunu döndürecektir. İşte sınıf yapısının genel kullanım mantığı bu şekilde.
Yani bir sınıfa ait bir nesne ürettiysem ben bu nesneyi o sınıfın üzerindeki tanımlanmış metotları kullanarak ve sadece o sınıfa özgü olduğu için söylüyorum, o sınıfın özgü özelliklerini bu şekilde fazladan kullanabiliyorum ben. Eğer bu olmasaydı ben bir her bir nesneyi ayrı bir yapıda tekrar tekrar tanımlamak zorunda kalırdım. Yani buradaki x'in bir string yapısında olduğunu tekrar tekrar tanımlamak, hatta o string yapısının da böyle bir özelliği var diye teker teker tanımlamam gerekiyordu ki bu istenilen bir durum değil arkadaşlar. İşte bu tarz yapılar, mesela ileride kütüphaneler indireceğiz. O kütüphanelerin içerisinde de e, sınıflar vesaire metotlar tabii ki olacak. Bunun dışında programlama bize kendi sınıfımızı da yaratabilme e, olanağı veriyor. Yani biz bu şekilde sınıflar üretebilir, o sınıflar üzerinden nesneler üretebilir, metotlar yaratabiliriz ve bu şekilde aslında yapacağımız işlemleri çok daha basit bir şekilde yapmış oluruz arkadaşlar. E, teorik olarak konunun altyapısı böyle. E, tabii örnekler verildikçe, konu ilerledikçe çok daha net anlaşılacaktır, emin olun. E, bu video şimdilik bu kadar kalsın. Dediğim gibi eğer bu videoda çok bir şey anlamadıysanız da e, çok kafanıza takmayın. Örnekler verildiğinde çok daha net bir şekilde anlayacaksınız. Çünkü bir sınıf nasıl yaratılır, bir metot nasıl yaratılır, bunlar üzerinde ne gibi işlemler yapılır, bunlarla ilgili videoları buradaki seri içerisinde tabii ki çekeceğim arkadaşlar. O zaman görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.